Evet sevgili izleyicilerim, bugün Ankara'nın hali böyle çok soğuk. Camlar falan buharlanmış. Çok soğuk, kar yağacak galiba. Bakın. Camlar buharlı. Bakın. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi camlar buharlanmış. Çok soğuk. Kar mı ne yağacak bilmiyorum ama böyle Ankara. Bakın. Çenelim. Böyle Ankara bakın. Çok soğuk. Kar yağınca da sizlere çekip atacağım videosunu. Şimdilik böyle. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.